Evet öğretmenlerim, travma ve tetikleyici etkenlerle alakalı bozukluklardan devam ediyoruz. Tepkisel bağlanma bozukluğu. Tepkisel bağlanma bozukluğu bebeklik ve çocukluğun travmasıdır hocalarım. Bebekliğin ve çocukluğun travmasıdır. Yetersiz bakım, tutarsız bakım veren, değişken bakım veren, ilgisizlik ve ihmal sonucu çocuğun kendisini yetişkinlere kapatmasıdır. Yetersiz bakım uygulamaları, tutarsız bakım veren, yani yarısını konuşacağız. Değişken bakım veren, ilgisizlik ve ihmal sonucu çocuğun kendisini yetişkinlere kapatması. Kendini yetişkinlere kapatıyor. Yetersiz bakım. Çocuk ihtiyaç belirttiğinde bakmamak. Tutarsız bakım veren, değişken bakım veren. Bakım veren kişinin sürekli değişmesi. Sürekli aynı kişi olmaması. Farklı farklı kişilerin bakması. İlgisizlik, ihmal aynı anlama geliyor. Çocukla ilgilenmemek, bebekle ilgilenmemek, bebeğin ihtiyaçlarını ihmal etmek aynı anlama geliyor. Bunlar sonucunda bebeğin kendisini yetişkinlere kapatması, hiç kimseden bakım istememesi öğretmenleri. Sosyal duygusal tepki vermiyor çocuk. Tabii ki bilişsel anlamda ya da motor anlamda karşılık veriyor vesaire. Ancak sosyal ve duygusal ne bağ kurmaya çalışıyor ne bağı devam ettirmeye çalışıyor. Hiçbir şekilde tepki vermemektedir değerli öğretmenler. Bir de sınırsız toplumsal katılım bozukluğu var. Bu sağlık çok, bu aşırı sağlıksız. Benim şahsım adına, şahsen diyorum. En sağlıksız bulduğum bozukluklardan bir tanesi. Sınırsız toplumsal katılım bozukluğu. Herkesten ilgi beklemek. Şu an öyle bir tanıdığım bir insan var. Böyle bir insan var. Sınırsız toplumsal katılım bozukluğu yaşıyor. Ve eninde sonunda zararını yine kendisi ödüyor. Bedelini yine kendisi ödüyor. Herkesten ilgi bekler. Herkesle senli benli konuşup gereksiz samimi olur. Herkese kendisini açar, mavi boncuk dağıtır. İlgiyi alamazsa Alamazsa mutsuz olur, hırslanır. Hırslandıktan sonra daha fazla ilgi almaya başlar, çalışır, ilgi almak ister. O ilgiyi sürekli bekler. Odak benim üzerime olsun, ilgi benim üzerime olsun. Vardır mutlaka hayatınızda böyle birisi. Herkesle senli benli konuşur. Statü, ortam hiçbir şey tanımaz. Gider Cumhurbaşkanı ile bile senli benli konuşur. Öyle diyeyim, daha kalıcı olsun aklınızda. Herkese kendisini açar. Kendi hayatından aşırı aşırı paylaşımlarda bulunur. Herkese sırlarını söyler, hayatının özellerini, mahremlerini, detaylarını söyler. Mavi boncuk dağıtır. Bu sayede zaten ilgi göreceğini zanneder. Sınırsız bir şekilde toplumsal katılımda bulunmuş olur böyle insanlar, öğretmenlerim. Şimdi bu ikisi önemli. Travma sonrası stres bozukluğuyla akut gerginlik. Çünkü ikisini birbirine karıştırıyorsunuz. ÖSYM'de ikisini birbirine karıştırmanızı istiyor. Travma sonrası stres bozukluğu. En ama en ağır, en ama en ağır travma bozukluğudur. En ağır travma bozukluğudur. Konuşacağım biraz sonra. Kaza, deprem, savaş ve benzeri durumlar sonrasında oluşan bir bozukluktur. Bu kadar. Devamını karşılaştıracağız. En ağır travma bozukluğudur. TSSB, travma sonrası stres bozukluğu. Kaza, deprem, savaş ve benzeri ağır durumlar sonrasında oluşan bir bozukluktur. Akut gerginlik stres bozukluğu dediğimiz, o da kaza, deprem, savaş gibi ağır durumlar sonrasında oluşan bir bozukluktur. Şimdi farklarına gelelim. Travma sonrası stres bozukluğu bastırılabilir. Akut gerginlik bastırılamaz. Bu ne demek? Travma sonrası stres bozukluğu bastırılabilir. Olay yaşandıktan yıllar sonra. Yaşandıktan yıllar sonra ortaya çıkabilir. Bu geçen yıllar bastırma ile geçmiştir. Akut gerginlik bastırılamaz. Yaşanır yaşanmaz olay ortaya çıkar. Bastırma yoktur. Bastırılamaz. Hemen ortaya çıkar. Akut gerginliğin fazlası travma sonrası stres bozukluğudur. Çünkü en ağır travma bozukluğumuzdur. Fark bu. TSSB bastırılabilir. Olay yaşandıktan yıllar sonra ortaya çıkabilir. Akut gerginlik, stres bozukluğu bastırılamaz. Yaşanır yaşanmaz ortaya çıkmaktadır sevgili öğretmenlerim. Anlaşıldı diye düşünüyorum.
Geldim dışa atım bozukluklarına. Denemelerde, soru bankalarında çok fazla soru görüyorsunuz. Bununla alakalı. Hadi gelin bir konuşalım. İlk başlık dışa atım bozukluğunda enürezis. Enürezis. Enürezis'in kelime anlamı alt ıslatma, çiş yapma hastalığıdır. Çocuk. Bak şimdi çocuk altını kaçırır. Eğer altını kaçırmamak için tuvalet eğitimi alıyorsa ve altını kaçırıyorsa bunun başka bir ismi var. Hiç eğitim almadan altını kaçırıyorsa bunun başka bir ismi var. Bunları şimdi konuşacağız. Enürezis'te şuna dikkat etmenizi istiyorum. Enürezis'in tanısı için çocuk en az 5 yaşında olmalıdır. Haftada 2 kez alt ıslatma yaşanmalıdır. Haftada 2 kez yaşanmalıdır ve 3 ay devam etmelidir. Haftada 5 yaşında olmalı en az. Haftada en az 2 kez yaşanmalı ve 3 ay boyunca devam etmelidir. Enürezisin tanısı için. Şimdi gelelim türlerine. Türleri diyeyim ben sana. Birincil enürezis var. İkincil enürezis var. Üstteki başlıkları konuşacağım, merak etme, geçmedim. Birincil enüreziste çocuk hiçbir zaman tuvalet eğitimi almamıştır. Doğduğundan beri altını ıslatır. Birincil enürezis. Hiçbir zaman tuvalet eğitimi almıyor. Doğuştan itibaren altını ıslatıyor öğretmenlerim. Anne karnından çıktığından beri altını ıslatıyor. Hiçbir şekilde tuvalet eğitimi almadığı için. Fakat tuvalet eğitimi alıyorsa, tuvalet alışkanlığı kazanıldıktan sonra tekrar alt ıslatmaya başlıyorsa bu ikincil enürezistir. Tekrardan alt ıslatma gözlemleniyorsa bu ikincil enürezistir. Neden? Tuvalet alışkanlığı kazanıldıktan sonra. Travmatik olaylardan sonra tekrar alt ıslatmaya başlanır ve buna gerileme ismini veriyoruz. Bu travmatik olaylar nedir? Bu travmatik olaylar savaşlar gibi, deprem gibi, boşanma gibi, bak boşanma gibi, kardeş doğumu gibi, yeni kardeşin doğumu gibi, kardeş kıskançlığı gibi, boşanma demiştik, ölüm gibi, aile bireylerinden bir tanesinin başka şehire gitmesi gibi gibi gibi. Travmatik olaylardan, ağır olaylardan sonra tekrar alt ıslatmaya başlamasıdır. Neden tekrar alt ıslatmaya başlıyor? Çünkü tuvalet eğitimini kazandıktan sonra, tuvalet eğitimini kazanmadan önce olsaydı birincil enürezis diyorduk. Ve bu enürezisin sabah ve gece hallerine göre bir isimleri var. Eğer çocuğumuz gece altını ıslatıyorsa Bu noktürnaldir. Gündüz altını ıslatıyorsa bu da diürnaldir. Bütün hocaların yaptığı gibi ben de şu örneği vereyim size. Night İngilizce gece demek, neyi oradan. Day gündüz demek, day'i de oradan kodlarsanız aklınızda kalacaktır sevgili öğretmenleri. Bir de bunun enkopresisi var. Enkopresis. Enkopresisi aklınızda tutmanız için şurada bulunan 3 kelimeyi ters çevirmeniz yeterli olacaktır. Enkopresis dışkı kaçırma. Bunun tanısı için çocuğun en az bak 4 yaş. Çocuğun en az 4 yaş. En az 3 ay, ayda bir kez olması gerekir. Enurezis de 5 yaşında olmalı en az. Haftada 2 kez 3 ay devam etmeli. Enkopresis de 4 yaş en az 3 ay devam etmeli. Ayda da 2 kez olmalıdır. Dışkı kaçırma. Bunun da birinci ve ikinci halleri var. Enurezisteki süreçle aynı aslında. Enureziste ne yapıyor? Altını ıslatıyor. Enkopresiste ne yapıyor? Altını dışkılıyor çocuğumuz. Birincil enkopresis, birinci enurezis de aynı. Hiçbir zaman tuvalet eğitimi almamıştır. Doğumdan beri meydana gelir. İkincilde yine enurezis de aynı. Tuvalet alışkanlığı kazanıldıktan sonra dışkı kaçırmadır. Travmatik olaylardan sonra tekrar dışkı kaçırmaya başlaması gerilemenin meydana gelmesiyle ilgilidir sevgili öğretmenleri. Biraz hızlı mı ilerledik? Neden hızlı ilerledik? Çünkü etkileşim yok. Etkileşim için kurumlarda, derslerdeyiz. YouTube'da etkileşimde olmadığımız için hızlı hızlı bitiriyoruz. Güzelce hızlı bir şekilde konu bitirmek isteyenlere de mükemmel bir fırsat sunuyoruz. Evet, bu dersi burada bitiriyorum. Bipolar bozukluktan devam edeceğim ama geçmeden önce birazcık sohbet edelim. Şimdi öğretmenlerim, süreç çok uzun. Bakın daha sürecin başındasınız. Daha ikinci derstesiniz. Çocuk ruh sağlığı. Bu YouTube'a yüklemiş olduğum dersler sizlere fazlasıyla yeterli olacak. Bütün müfredatı, bütün kapsamı karşılayacak biçimde dersleri anlatıyorum. Ne eksik bıraktığım bir yer var, ne de fazla fazla vermeyi düşündüğüm yerler var. Fazla fazla veremiyorum. Bunun sebebi yıl içerisinde bilmem kaç saat derslere giriyoruz. Sadece YouTube'da girmediğimi de biliyorsunuz. Çeşitli eğitim kurumlarında derslere giriyorum. Şimdi reklam olmasın. Instagram'dan görebilirsiniz. Böyle olunca da ben burada size sadece kapsamı veriyorum. Ayrıntıya iniyorum, inmiyorum diye yalan söyleyemem. Ayrıntıya iniyorum öğretmenlerim. Bu videolar ayrıntılı videolar. Bu videolar sınav için size yeterli videolar aslında. Sınavda bu videolar tamamıyla yeterlidir. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İzle, sorunu çöz. Sadece benimle beraber kal. Bu videolar fazlasıyla yeterlidir.
Fazla fazla detaya inmiyorum, muhabbete döndürmüyorum, dedikoduya magazine inmiyorum. Çünkü sizin değerli vakitlerinizi çalmak istemiyorum. Bundan dolayı YouTube olduğu için bir de etkileşim kuramıyoruz ders esnasında. Hızlı hızlı vermek zorundayım. Bundan kaynaklı ders videolarını süresini kısa bulabilirsiniz. Bu arada süreleri de bilerek ayarlıyorum. Yarım saat en fazla, 20 dakika, 15 dakikalık sürelerle ayarlıyorum. Sebebi hızlı hızlı bitirmeniz. Ben bir videoyu 40 dakika, 45 dakika ders anlatımı şeklinde yapsam siz sıkılacaksınız. Hatta 20. dakikadan sonra odaklanamayacaksınız. Bundan dolayı hızlı hızlı anlatıyorum. Hiçbir şeyi atlamadan güzelce detayımıza, optimal düzeyde detaya inerek anlatıyorum. Bu şekilde videolara devam ediyoruz. Şimdi konuya geleceğim. Dönemin daha başındayız, yılın daha başındayız. Gün doğmadan neler doğar. Güzelce derslerinizi çalışmanızı istiyorum. Biten konularınızı tekrar edip sorularınızı çöze çöze sıkılmadan, kendinize sıkmadan ve boğmadan ilerlemenizi istiyorum. Genel yetenek, kültür, eğitim bilimleri gibi iki büyük konunuz var. Onları güzel bir şekilde ilerletmenizi istiyorum. Eğer ÖABT kısmına geldiysen hoş geldin. Bu kısımda da aynı şekilde sıkılmadan, boğulmadan, özümseye özümseye yavaş yavaş. Her videodan sonra diyorum ki sana tekrar etmeden gelme diyorum. Bakın bu sınavı tekrar eden kazanır. Bu benim mottom. Şuraya yazacağım, az kaldı. Sınavı tekrar eden kazanır. Birkan Işık. Bu sınav tekrar edilirse kazanılır. Özellikle ÖABT. ÖABT kısmında soru görmek çok iyidir. Çok fazla soru görmek de çok iyidir. Fakat ÖABT'de bilgiyi bilmek, bilgiyi özümsemek, soru görmeden bilgiyi bilmek sana yine soru yaptırır. Eğitim ve genel yetenek kültür kısmı gibi değildir. Bundan kaynaklı olarak güzelce tekrarlarınızı yapın. Özümseye özümseye yavaş yavaş ilerlemeye devam edin. Sorularınız olursa, konuşmak isterseniz de yorumlara bekliyorum. Başka bir şekilde konuşmak isterseniz, özel bir sorunuz olabilir öğretmenlerim. Herkesin görmesini istemediğiniz bir şeyiniz olabilir, bir yardıma ihtiyacınız olabilir. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Mesajları görünce zaten dönüş yapıyorum. Ama geç dönüyorum, ama erken dönüyorum. Bunda da hak verirsiniz. Birçok insana yetişmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi sakin olun. Süreç çok uzun. Gün doğmadan neler doğar. Atama muhabbetleri canınızı sıkmasın. Gündem canınızı sıkmasın. Önünüze bakın. Siz sadece gireceğiniz sınavdan sorumlusunuz. Bundan kaynaklı olarak da tek odağınız lütfen şu KPSS, lütfen bu ÖABT olsun. Umarım faydası oluyordur videoların. Sakın tekrar etmeden bir sonraki videoya gelme. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda bipolar bozuklukta görüşmek üzere.